Günaydın. <laughs> Kocam. Hala senin yanında video çekerken geriliyorum ben. <laughs> Alışamadım. Kendim konuşurken çok rahatım da eşim yanındayken rahat edemiyorum.
Gideyim ne istiyorsun?
Sebebini de bilmiyorum ama neden böyleyim. Neyse şimdi biz kalktık sabahtan. Böyle daha yollar kar iken. Şimdi taksi bekliyoruz. Vadiye geçeceğiz. Orada bir kahvaltı falan yapacağız. Öyle. Ben de böyle birazcık makyaj yaptım. Makyaj yaptım. Ben sadece far ve rimel sürdüm. Taksimiz de geldi. Şimdi gidiyoruz. Hadi görüşürüz orada. <laughs> Hadi ben de yapayım acaba. <laughs>
En son böyle havalimanında çekilmiştik değil mi?
Ya Fuç, Fuçiçimino.
Roma'da. Havalimanı.
Hayır ya Fuçiçimino demiyor muydum ben?
Oyun için.
Bu yemin için aa şansımıza olmadı. <laughs> Çalışmıyor. Ben şimdi
Vadi İstanbul yönetim istifa.
istiyorum. <laughs> Neyse ya.
Yürümeyen merdiven yapmışsınız.
Öbürü yürüyor ya. Şansımıza gerçekten. Ay hava. Ben sevdim havayı şu an, güzel. Kıcım. <laughs> Neyse biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz. <laughs> Tekme atma. <laughs> Çok güzel gözüküyor börek bu arada.
Ya şu an çayın boyutu çok şey geldi bana.
Değil mi? Şu değil mi? Gel beni iç, gel beni iç.
Acık sıcak da.
<laughs> Merhaba alaca çocuk. Gel ben seni severim. Gel.
E, efendim? Müsaitim.
Teşekkürler, sağ olun. Ha geldin mi? Gel. Gel kuzucuğum gel.
Gel sen neredesin ya?
Gel. Gel <laughs> mama gel. Gel mama gel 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 gel. Ay. Sen mi açarsın ben mi açayım? Gel. Kaldırıma mı koyayım?
Evet istiyorsan koy.
Gel.
Rahat yiyebileceği bir yere koy.
Boyu için böyle yukarıda yemesi daha iyi. Ye bakalım. Oy yavrum nasıl kalk. Tipi gibi yağacak sanki değil mi? Oy yavrum benim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Koyayım mı da?
Koy hepsini koy. Yer onu şimdi.
Ne bakalım. Ay. Kime niyet kime kısmet değil mi? Ay suratına değdi. Al bebe. Al bebe. Uf. Uy, beyaz da çok yakışırmış.
Dışarıdaki kediyi de besledik bir güzel. Kızlara geçen miyav kutusunu aldığım mama vardı ya, onu verdik. Şimdi tipim kaydı resmen. Son anda böyle çok fazla kar yağınca da kapattım videoyu. Yoksa baya baya yedi. Şimdi gelin beraber bir Türk kahvesi yapalım. Kahve keyfi yapalım kuşkomla. Yine bir kargo açılışıyla beraberiz. Trendyol'dan aldıklarım geldi. Ama şimdi anneciğim, herkese poponu gösterdin, olur mu öyle şey? İki tane çanta aldım. Gel oyna. Gel oyna bakalım. Gel. Ay hediyeleri de çok tatlı. Çıldıracağım. Şimdi birincisi şöyle bir bel çantası. Renkli, çok tatlı. Bunu aynı zamanda böyle şeyle kullanabiliriz. Ve açıyorum. Hı. Şu şekilde de takabiliriz tabii. Şöyle. Ay siyahın üstünde de ne güzel durdu. Anneciğim modellik yapıyorum. Kedere çıkar mısın? <laughs> Poponu gösterme. <laughs> Bu şekilde. Çok tatlı, yumuşacık. İçini de açayım şöyle. Tek göz olması lazım zaten. Aynen. Tek göz böyle. Ama her şey alır. İçi geniş. Gelin. Anneciğim ama. Ama anneciğim olmaz ki. Olmaz ki, olmaz ki, olmaz ki, olmaz ki. Uh. <laughs> Evet, birazcık peluşlarını saldı. Bunu yıkamak mı lazım bilmiyorum ama bayağı üstüm peluş oldu ya, bakın. Şuralara bakın. Bildiğiniz peluş peluşum şu an. Şunu da açalım. Bu da çok tatlı bir çanta. Bu da şöyle bir çanta. Evet. Herkes sırayla geçiyor. Anneciğim popiş göstermiyoruz. Popişi göstermiyoruz. <laughs> Gitmiyor. Bunu şöyle koyacağım. Hareket etmiyor çocuğum yani şu an. Gerçekten hareket etmiyor babaşı. Kargocularla kargo açıyorum. Denetçilerimiz malum.
Anne renkli çantalar mı almış?
Evet anne renkli renkli çantalar aldı.
Tam da peluş.
Evet. Bu da böyle.
Tam, e, tam üstüne çıkmalık gerçekten.
Evet. <laughs> Miami ya. Adamı da çocuksun. Bu da böyle. Nasıl?
Güzel.
Rengi falan çok güzel değil mi aşkım?
Hmm, tam yazlık.
Bunu da şöyle. Gene uzatabilirim tabii de. Rengine bayıldım. Aşırı sevdim. Bir de. Bak bunlar da aşkım hediye de göndermişler çantaya koymalık.
Gördüm onları Crocs, Crocs'una da takabilirsin.
Aa, Crocs'umun.
Gerçi biraz büyük ama Crocs için olur.
Evet, çok tatlı. Aşkım aslanlıyı sana vereyim mi?
Yok be yavrum.
Bir Galatasaraylı olarak. İster misiniz? Ve şimdi bir de şurada bir tane, ay çok kötü koydum sizi ya gerçekten. O kadar kötü yere koydum ki sizi. Şimdi burada da kırılacak şeyler var. Acaba ne aldı anne? Çünkü illa annenin görüntüsünü kapatacaksın kızım. Çünkü neden kapatmıyorsun? Sen bir kargocusun. Böyle mi koyayım size? Hadi birazcık böyle koyayım. Valla oradan oraya alıyorum, kusura bakmayın. Çünkü evde iki tane kedimiz var. Ve kutulara bayılıyorlar. Hangi kedi kutulara bayılmaz ki? Değil mi? Şimdi umarım inşallah kırılmamıştır. En çok korktuğum şey bu. Dün aldım ben bunu bu arada. Hemen geldi. İlginç. Ee, baharatlı kaldım arkadaşlar. Benim baharatlarımın ama hepsi apayrı. Üç tanesi işte öyle model, üç tanesi böyle model. Bir de bunları gönderdiler. Şöyle biliyorsunuz sticker oluyor. Şeffaf bunlar. O yüzden e, umarım güzel olur. Aldığım şeyler de bunu illaki birçok kişi de <laughs> sabote ediliyorum ya. Görmüşsünüzdür. Şöyle cam. Bu şekilde bayağı da büyük aslında. Yani tam avuçluk. Şöyle. Ee, bu da şöyle çıkartayım. Şöyle cam. Allah. Gerçekten sabote ediliyorum böyle. <laughs> Ya çok komiksiniz ya. Allah aşkına tiplere bak. Ben size şöyle göstereceğim. Bakın. Şöyle bir cam. Ve içinde de kaşığı var. Şimdi bunu bir güzel yapayım size göstereceğim. İzin verirlerse yani kızlarım. Şöyle çıkartayım. Şöyle takayım bunu. Bunları tabii yıkayacağız. Elden geçireceğiz. Bunu da şu şekilde şöyle taktık. Bu şekilde bir baharatlık olacak yani.
Bu şeyleri de etiketleri de böyle koyacağız. Çok güzel olacak. Ben bunları şimdi bir yıkayayım. Ee, bulaşık makinesine yerleştirmem lazım. Temizler var. Sonra kirliler var. Onları tekrar yerleştirmem lazım. Bu ev işleri niye bitmiyor ya? Gerçekten niye bitmiyor? Bugün bir tane daha kargom gelecek bu arada. Anneme Karaca'dan saklama kap kapları aldım. Yedili böyle. <laughs> Umarım e, onun da gelirse yarın anneme götürürüm. Yani yolda gözüküyor ama bakalım. Bu şekilde kargolarım. Şimdi gelin e, bir iki dakika bir dinleneyim. Sonra bulaşıkları, daha doğrusu üstümü çıkartayım. Şu şeyle de rolonlar var ya, onları da şu tüyleri alayım. Ondan sonra birazcık ev modu kıyafetine geçeyim. Bulaşıkları e, temizler var dediğim gibi, onları yerleştiririz. Ondan sonra da gene takılırız, bir şeyler yaparız. Yaparız. Geleceğim birazdan, bekleyin. Bir şey söyleyeceğim. Bugün hava gerçekten güneşli, yağıyor, esiyor. Arada yağmur da atıyor. Yani gerçekten bence bugünün <laughs> havası, bu değişikliğinden bahsediyorum. Bence Türk insanının psikolojisi gibi değil mi şu an? Yani dengesiz. <laughs> Maalesef şu an hava bence bizi yansıtıyor. Yani benim en azından ruhum birazcık artık böyle yani. Aynı günde bir sürü şey yaşanabiliyor. Ama çok güzel tabii, şu an güneşli, kar yağıyor. Değişik, güzel. Kızlarım da izliyor karı. Şöyle gözüküyor mu? Azıcık atıyor kar, evet. Teşekkürler kocam bey. Eline sağlık. Açıyorum.
Mısırımızı patlattık. Dizimize devam ediyoruz. Kargom geldi. Daha doğrusu anneme aldım dediğim saklama kapları geldi. Onları bir kontrol edelim, doğru mu geldi gelmedi mi diye. Sonrasında da zaten e, burada videoyu kapatırım. Burada değil. Orada <laughs> videoyu kapatırım. Gelin şimdi şu kargoyu da açalım. Bütün kargo işlemlerimizi de bitirmiş olalım. Yerimizi aldıysak hemen şu kargoyu da açalım. Bir kontrol edelim. Ay, renkleri pek güzelmiş ya. Çok soft renkleri geldi. Biraz tabii tozlu ama şöyle boyut boyut gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olması gerekiyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedili yazıyorduk sanki. Ona bir bakacağım. Ama renklerine bayıldım. Çok güzel. Böyle boy boy kapak boyutuyla düşünün. Çok güzel. Bir de böyle iç içe düşünsenize. Gayet az da yer kaplıyor. Çok beğendim. Bunu bakayım Uğur beğenirse kendimize de alabiliriz bunu ya. Bayağı güzele benziyor. Bugünlük bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda sağlıkla tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.